Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta devam ediyoruz. Şimdi ben büyü bastım az önce videoda ama e, kaydı bırakmış. Şimdi bunu bilinme ateşi yapmaya çalışıyorduk. Bunu silecektik normalde. Kayıt almamış. Şimdi biz bir ara buraya doğru yol açalım. Yol çekelim. Çünkü yol gidelim buradan. Çünkü burada pillager'ların yeri var sanki. Çünkü ikide bir buradan pillager geliyor bizim. Hemen gel buraya, gel buraya. Hoppa. Öldü mü? Tamam. Ben gidiyorum o zaman. Şimdi gece oldu, uyuyalım biz de. Ben video dışında maden yaptım. Bu kadar şeyler falan oldu. Kastım maden. Param var. Artık zenginim bildiğin. Devam edelim Minecraft'ta. Bakalım burada hiçbir şey yok. Ben gideyim buraya doğru bir. Büyük ihtimalle bir tane bana şey lazım. Buradan taş lazım. Buradan hemen ölü. Böyle şöyle gerekiyordu. Bundan sonra bileme taşı, okey. Bileme taşını getireceğim eve. Hemen getirelim buraya. Bileme taşı. Bunu sil diyelim. Sil de buradan. Buradan servet kaç lan bu? üç mü? Verimli dört servet üç çok iyi. Kalsın bu bende. Şimdi gözlüğüme de bir basalım otuz levelken. Koruma çıktı. Okey. Okey, iyi. İyi. Gayet iyi. İyi mi şeyler çıktı. Servet üçümüz var artık. Daha verimli dördümüz var. Böylece daha fazla hızlı kazabiliriz. Daha iyi bizim oldu bizim için. Günlerden kaçıncı gün bir dakika. Ve günlerden altmış beşinci güne geçiyoruz arkadaşlar artık. Cidden artık bir tane like, like ettik şimdi. Belediye bunları yaptık, bunları yaptık, balıkçı yaptık. Şimdi okçu için bir yer yapalım, bir ev. Okçu için yapalım ve bir tane köylü ev yapalım. Annesi şimdilik. Buradan bir şey alınmışım, bakayım be. Yok, daha alınmamış. Meşe, meşe olanı alalım. Gidelim. Şimdilik bu videoda e, kuzenim yok ama olsun. Kuzenimlerle küsmedik bu arada, haberiniz olsun. Şimdi ben buraları bir yere yapacağım ama nereye yapacağım? Veya buraya yapayım. Burası daha iyi şu anlık. Ben bu tarlayı e, de, yerini değiştireyim veya bu bölümde. Ve Creeper'ı da öldüreyim bence bu bölümde. Bu ölmedi mi bu? Ciddi misin sen? Şimdi ölmesi gerekiyor.
Tamam. İskeletten alalım bunu. Devam edelim. Buradan su çekiliyor. Su var mı cidden orada? Ha, su çekilmiş cidden. Daha oho. Şimdi buraya bir köylü taşıyacağız artık ama. Hadi bakalım. Köylü taşıma ihtimali iş, iş. Buralarda çok e, altlarda çok zombileşmiş köylü çıkıyor. Bu yüzden bizim için daha kolay olacak. Buraya köy gibi getirmek. Şimdi buraya, burası spawn point burada zaten. Şimdi ne yapacaktım ben? Nasıl soru bu? Tarlanın yerini değiştireceğiz bugün sizlerle beraber. Çünkü bu tarla burada durmuyor bence. Bu tarla böyle olmadı bence. Bu tarlanın yerini değiştiriyoruz artık. Bu tarla burada olmayacak. Hem buğdayları elde ettik hem de buradan bayağı bir şey elde ettik ya buradan. Burayı kapatmak beni biraz üzüyor. Çünkü buradan eskiden bütün ihtiyaçlarımızı kazanmıştık biliyorsunuz. Buradan birazcık şey yapalım. Buradan hala burada bunlarımız var. Buradaki hepsini aldık artık. Şimdi şunları alalım. Bundan sonra şey yapacağız. Neden böyle duruyor? Baksana dümdüz koşuyormuşum gibi duruyor. Eskiden böyle koşuyor. Bilmiyorum neden böyle tuhaf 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 gibi geliyor bana ya böyle durmak. Tek bir tane büyüm var ya, çok güzel duruyor. Bence. Büyülü şekilde güzel duruyor aslında, biliyor musunuz? Büyüler iyi durur. Cidden. Şimdi buradaki suların hepsini kapatacağız şimdi. Bunun için arkadaşlar ne lazım bize? Toprak lazım. Şimdi devam edelim buradan. Uf, bu pillager'lar da bir bitmedi biliyor musunuz? Buradan birazcık ne alacaktık? Toprak, tamam. Orayı tamamen korutmalıyız. Ben artık tarlayı başka yere almayı düşünüyoruz. Ama neresi işte? Tek unuttuğum şey bu. Hmm. Arkadaşlar burada kuzenimin kanalını açıklamaya koyacağım. Kuzenim kanalında kendisi Minecraft videoları çekiyor biliyorsunuz. Artık o da gelecek. İkinci dönem bitesiye kadar o da video çekemeyecek bilgisayardan Minecraft falan. Haberiniz olsun bence. Şimdiden söyleyeyim ben size. Bunu kapatayım. Bunu buradan kapat böyle. Oha, bayağı bir toprak lazım bize herhalde. Baksana burayı bir zar zor kapattık. Hatta şu kısımları kapatayım be. O bunlar kurumaya başladı. Etkisi gösteriyor. Aslında böyle devam. Şimdi burayı bir tek toprakla bence idare eder şimdilik de. Hı.
Oha bayağı vuruyor bu. Şimdi toprak burada varmış da. Merhaba zombi köylü. Şimdi gidelim buradan devam edelim. Ben bunun yerini de taşıyacağım bildim bu arada. Artık burası böyle duracak. Şimdi burayı kapatacağız artık su kovasıyla. E, toprakla. Artık biliyoruz. Of bak. Pillager. Artık. Gelme bak. Gelme. Gelme. Baltamı kırdın zaten. Demir baltamı kırdın. Allah'ım ya. Zombi köylü merhaba bak. Beni yine it. Ah itmedin. Buradan bir demir balta yapalım da kendime. Çünkü cidden sıkıntı artık ya. Ne yapacaktık? Burada tohumları koyayım ben böyle. Koyabildiğim kadar koydum da daha koyamadım. Burada bunları koy böyle. Şimdi tarlam için kürek şey lazım bana. Çapa. Sonra bana bir de su lazım. Su büyük ihtimalle sandıklarımda vardı arkadaşlar. Var herhalde arkadaşlar. Vardı bende ya diye hatırlıyorum. Evet varmış şimdi. Görüşürüz zombi köylü. Şimdi buradan devam edelim. Hop hop şimdi. Şimdi bir, iki, üç, dört. bir, iki, şöyle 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 tamam. Şimdi bazı yerler böyle olacak ama aynı yerler olmayacak. Şimdi buraları ben çevirip bazı yerleri çevirip şöyle çimen şey yapmak istiyorum. Tamam böyle iyi. bir, bir, iki, üç, dört. dört oldu. Arkadaşlar burada kaçıncı bölümde olduğumu bilmiyorum ama e, lütfen like ve abone olmayı unutmayın bu arada. Ben şu şeyi gideyim be. Cidden buradan su çıkartıyorum cidden ya. Buradan hiç su çıkartmam diye düşünmüştüm ama. Of buranın şeyi var niye mi doğru? Bu yüzden buraya gitmem gerekiyor. Buraya gittim şimdilik. Ben de şuraya küçük bir şimdilik su kaynağı yapalım sınırsız. Artık burada sınırsız su kaynağımız var. Su hemen al. Buraya koy. Hemen al. Hemen al çabuk şunu. Şöyle koy. bir, iki, üç, dört. Şöyle koy. bir şöyle koy, şöyle koy, koy. bir, iki. bir, iki, üç, dört. Tamam böyle oluyor. Bunlar da sığdığına göre artık sıkıntımız yok. bir, iki, üç, dört. Tamam tamam buraya koyacağım. Şimdilik burada kalsın.
Tarımcı köylünün yan-, yanına yaptım bu arada. Bu tarlayı bile bile. Çünkü e, tarımcı yani tarım yapabilirsin diye buraya getirdik artık. Şimdi buraya buğday tohumlarınızı ekelim bir. Az buğday tohumu var şu an üzerinde ama hadi bakalım ekelim. Orası kurudu mu daha? Yok, daha kurumadı. Artık burası da böyle koyduk. Oraya güzel bir yer yaparız artık. Bilmiyorum. Bir şey yapacağız artık oraya ama ne yapacağımızı hiç bilmiyorum, biliyor musun? Buradan devam edelim. Ve bir buğday tohumu daha ektik. Şimdi buradan birazcık tohum alalım yukarıdan. Yıkıp. Şimdi ee, buradan altı artı bir steak alalım. Of, pişmiş patates ya. İyi ki ben tar e, tarımcı şeyimi açmışım. Çünkü cidden artık böyle idare ediyorum ya. Yoksa artık idare edememeye başladım yemek sıkıntımı. İyi ki ben pembe patatesçimi açmışım. Ve artık yeni yerimiz hayırlı uğurlu olsun artık. Burayı da kapattık. Üzüldüm çünkü artık buraya genellikle bir ortamımız. Yani burası bizim ana yer gibiydi. Başkent gibiydi. Çünkü burada ilk yaptığımız yapıydı. Ve cidden tam burasıydı. Ve tam her şeyin ortası gibi bir şeydi. Artık bu da gitti. Yapacak bir şey yok. Çünkü burada olmuyordu pek buğday yer. Artık oranın da tarım yerini aldık. Bal kabağı niye burada tarım yerini almadın diye sorarsanız onlar çünkü biliyorsunuz e, ya, bir ters yöne doğru falan büyüdükleri için onları yapamadım buraya. Şimdi buraya ne yapacağım daha fikrim yok. Buraya bir köylü evi belki yaparız. Belki yapmayız. Şimdi bence bu kadar yeter video. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bye bye.